Düş peşimden.
Bana Abdülkadir'i anlatırsan düşerim.
Şimdi ben peşindeyim. Yürü.
Nerede yaşarmış Abdülkadir?
Dön buradan. Bu yol seni köyüne, validene götürür.
Ben yetim ve öksüzüm. Bu dünyada kimim kimsem yok.
Ben de yol. Git.
Beni de götür.
Nere?
Sen nereye gidersen oraya.
Hiçbir yere gitmem ben.
Beni de hiçbir yere götür o vakit.
Soru sormazsan gel.
Son bir soru. Sonra yok söz. Bana Abdülkadir'i anlat. Nereli o?
Büştir köyü.
Nerede ola ki?
Türkistan'da.
Hayvanlar ona konuştuğuna göre onun da hiç arkadaşı yok demek ki benim gibi. Oyun ne bilmez miymiş o da?
Gelsene sen de.
Bana gel ey mübarek.
Ben mi?
Ses.
Hangi ses? Kimin sesi?
Gaybi.
Ona mı demiş ses?
Ne zaman gönlü oyuna kaysa duyar imiş. Bana gel ey mübarek.
O ne yapmış?
Çok soru sorar oldun. Düş peşimden.